Nerede köpük? Devran ne yapıyorsun Devran sana? Aha. Köpük banyosu mu yapıyorsun sen? Köpük banyosu mu yapıyorsun sen?
Bebek ne?
Köpük yap, köpük yap. Bir sürü köpük oldu değil mi? Bir sürü köpük oldu.
Devran sen arkana bak.
Bak bir sürü köpük oldu Devran. Biraz daha yapayım köpük ona. Hadi. Devran tutturdu diye bana banyo banyo banyo. Devran'ın küçük top havuzu olmadığı için ben böyle bir tane leğende ona yaptım havuz.
Aa, bu ne?
Aferin Devran'a, aferin Devran'a. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi Zeynep'ler görse ne kadar kıskanacaklar. Ama onlar giremezler.
Ben de
Ha. Oh, oh. Oh. Devran keyfin de yerindeymiş. He?
Anne ne?
Devran.
O köpek mi ya? Ben de istiyorum.
Evet. Hayır olmaz, size yok.
Ya ben de istiyorum.
Devran bak bana.
Ben de oynayacağım.
<laughs>
Ben de oynayacağım.
Bak Devran bak, köpük her yerin köpük oldu, görüyorsun. Devran köpük.
Arkadaşlar bakın.
Devran köpükler içinde kayboldu.
O Devran'ın ayakları gözüküyor.
Devran çok güzel, Devran harikasın. Aferin sana Devran. Güzel mi? Eğleniyor musun?
Baba. Anne.
Aa, bir sürü değil mi? Bir sürü köpük, bir sürü köpük. Aa, Devran çok sevmiyor. Ben onun saçına şampuan dökünce baya bir... Uzan biraz.
Yat Devran yat.
Biraz suyun içinde uzan öyle.
Yat.
Oh. <laughs> Ya karışma karışma ona, sana kendisi uzansın.
Bacaklarını çıkart.
Hadi ki.
Ha. Devran.
Arabalarını istiyor musun?
Araba.
Git ona arabalarını getirsene Devran'ın.
Tamam.
Kırmızı, mavi arabasını getir bakayım. Değil mi Devran? Değil mi Devran? Aferin. Devran'ın ayakları nerede ya? Ayakları nerede? Göremiyorum. Devran'ın ayaklarını göremiyorum ki.
Ayak.
<gasps> Senin ayakların nerede? Nerede?
Yok. Baba o da ne?
Aa, buldum.
Devran bak.
Ayıp.
Araba bak.
Şimdi Devran arabalarını arasın bulsun.
Evet, Devran arabalar.
Aa, bir tanesini buldum.
İkincisi nerede acaba?
Ne Devran?
Aa, buldum.
Ay şimdi arabalarını bulan. Aa, aa, Devran gökkuşağı topun da geldi. Devran gökkuşağı topundan haberin yok mu? Bak burada. Bak. Köpük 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 yap, köpük yap kendini. Devran.
Araba anne.
Hadi oyna, hadi oyna. Hem oyuncaklarınla oyna, hem köpekle oyna. Çok eğleniyorsun değil mi? Çok eğlen.
Yeşil araba da geldi.
Sen bayağı kıskanıyorsun değil mi? <laughs> Ama senin...
Şimdi şunun kapağı çıkmış.
Ayak, ayak yok.
Bacı yok, küçüktür. Biz hiç kıskanmıyor ama eğlensin. Tamam.
Biz kıskanmıyoruz, eğlensin.
Diğer araba dedi.
Evet.
Diğer araba halı.
Aferin sana.
Anne, Devran büyük arabasını da istiyor buraya.
Araba anne.
Sığmaz ki.
Akülü arabanı mı istiyorsun? Akülü araba buraya nasıl sığacak Devran? Akülü araba buraya nasıl sığacak?
Dedi.
He? <laughs> Evet Devran, hadi köpüklerle oyna. Al sana top. Hadi top at bana.
Anne, elin hepsi köpüklü oldu, sana süreceğim.
Hayır hayır, bana sür.
Bu arabalar nereden geliyor?
Zeynep bu arabada kendi kendinden mi geliyor? Herhalde Devran'ı gördüler. Banyo yapıyor. Onlar da onun yanına geldiler. Arabalar da onunla beraber. Oyuncaklarını taşıdı buraya. Bütün oyuncakları buraya taşıdı Devran. <laughs> Biraz burnuna sürsene köpük. Biraz burnuna sür. Noel Baba ol böyle. Ho ho ho. Ho ho ho. Devran hadi sakalını yap köpükten. Hadi sakalını yap köpükten böyle. Aa!
Aa! Aferin Devran. Aa, buldun. Harikasın, harikasın. Aferin. Devran'ın sakalları çıktı iki yerde. Bir de burnun ucunda yapalım. Hadi bay buraya buraya buraya. <laughs> Aa, buraya kapat. Hadi buralı.
Ay. Arkadaşlar şu köpeğe bakın.
Çok eğleniyor Devran, çok.
Ben de kıskanıyorum ya.
Araba.
Ama kıskan. Bu top nereden geldi?
Bu oyuncaklar hepsini getir. Devran nasıl yeri kalmadı onun içinde.
Ah, ah.
Hem de oyuncaklarını yıkamış oldu. Arada bir böyle yıkıyoruz zaten. Aferin.
Wow. Ha anne. Oo, birazcık daha köpük var. Oo, bol bol köpük olsun. Hadi.
Devran.
Hadi gel.
Devran keyfin yerinde mi?
Hadi gel. Hadi gel. İki anne. İki.
Oh oh. Küpük oldum. Oh oh. Küpük oldum. Hadi söyle.
Nere bura nasıl?
Hadi söyle anneciğim gelsene.
Bu her şeyi bağırıyor ya.
Aman aman.
Tam bir şey olmaz. Hadi Devran. Hadi.
Araba dede.
Oo Devran bak. <laughs> Bak. Ama köpek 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 banyosu değil mi? Bu köpek banyosu değil mi?
Bir tane daha oyuncak bulmalısınız. Bir tane daha sarı oyuncak var.
Oo.
Dur ben bir bakayım.
Hadi Devran kafa atsana buna.
Hemen dede.
Şaşkın çocuk, şaşkın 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 şaşkın.
Hemen dede.
Bu sarı, bu yeşil.
Bu peki hangi renk?
Sarı yeşil, sarı yeşil.
Aa, bu da sarı bak. Bu da yeşil, ay karıştırdı.
Bu kepçenin başıdır galiba.
Evet.
Ay.
Aa, Devran'ın ayaklarını bulamıyorum. Devran ayakları nerede?
Evet.
Bakayım, bakayım nerede? Ah şu şaşkın çocuk. Ah, sen ayakların nerede?
Ayak yiyor.
Ayakların nerede? Aa!
Ayak.
Aa, çok eğleniyorsun sen değil mi? Çok eğlen.
Anne.
Ha, efendim oğlum.
Köpek.
Ha evet, sen köpek seviyorsun. Devran böyle
Araba anne.
banyo yapmayı çok seviyor ama sevmediği bir tek şey onun başına şampuan döktüğümde hiç sevmiyor, çok ağlıyor. Sadece akşama kadar böyle suyun içinde durmak istiyor.
Küçükken seviyordu.
Ay yok. Ay yok.
Sakar. Hayır.
Bir.
Ah, ah, köpek hadi.
Bir.
Arabalar çıkar bazılarını.
Ne oldu? Eyvah! Evin de daldı suyun içine.
Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalımıza abone olun.
Evin geldiği için şu an video kapatmam gerekiyor. Evin burayı dağıtacak galiba. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.